Arkadaşlar tekrar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmaları da bitti. Burada da görebildiğim tablomdan özellikle çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. 6 koşulu gene Diyarbakır atçılarına usulen konmuş yarışta. Birinci koşu handikap 14, handikap 3 şartında 9 var. Ünlü çocuk, erkek safkan uygun, şarta da uygun handikap 14'e. Ya bu kazanır tek olur ya da rakip ya da yanına önereceğim at bulamadım. İş kapatmaya kadar gidiyor. Bütün safkanlar birbirlerini geçebilir düzeydeler. Farklılık yaratan Maiden çıktıktan sonra bir boş koşu yapmış. Maiden'ı iyi, derecesi de iyi. 9 nolu safkanın burayı normalde kazanması ve tek olması gerekiyor. Altılı yatarsa beşli yaparım diyen arkadaşlara 9 tek. Zaten hani 10 tane at yazsak o da yetmeyebilir yani. Böyle bir sıkıntılı gördüm bu koşuyu. İkinci koşu handikap 15, dişi handikap 3. Burada da bir tane ata döneceğim ve diğer atların yazımını size bırakacağım. 4 bitirimse de ne olursa olsun kurgularınızda bulunsun. Kazanmaya çok yakın gördüğüm çok güzel ganyanlı gelecek sürpriz koşu. Sürpriz atı bu. Bu koşunun. Bitirimse de. Buna benzer kaliteli safkanlar var. 3 ve 2. Yukarıda kazanç atı var. Son yarışları iyi. Bir Gayecan. Şartın atı 8. Bunlara dikkat ederekten, yazaraktan, diğer atlardan örneğin Ferit Yardımcı Nur başında. Yani sallayacağız artık. Ya da 5 AGF ya da 9 AGF diyerekten. Ya da diğer atlardan bir Kaysbert'i var. Yani bütçeniz oranında at yazarak geçmeye çalışalım burayı. Tek olur diyemem 4'e ama iyi koşmasını bekliyorum. İkili de kalırsa da kendi adıma ikili de kalırsa mutlu olurum o vaziyet. Normalde kazanır da bu kalitesiyle. Çünkü buralar handikap 15, handikap 3 yarışlar şarta dönüyor. Handikaptan çıkıyorlar. Şartlı koşuyorlar. Kaliteli atlar çok kazanıyor. Sebebi bu. O yüzden 2, 3, 4 buranın bu grubun kaliteli atları. Herhangi birisi canı koşmak ister, bir performans gösterir. Herhangi birisi kazanır zaten. Onların içerisinde de 4. %4 bir at kesinlikle değil zaten. Üçüncü koşu şart 3. Burada 4 ve 3'ün favori plası olması, ancak 8'in bir yarışını beğendim. Renk katının arkasından geliyordu. Artı jokey avantajı var 8'in 3'e karşı. 3-4'e AGF. Bir de buranın kaliteli atı var, gene koşmuyor. Bakarsınız iyi koşacağı tutar 6. Sürpriz potansiyeli çünkü. Bu atlardan Bütçeniz oranında yazmanızı tavsiye ediyorum. 3, 4, 4, 3 ama 8 ben kurgularda bulunsun derim. 8 tek hükümdar. 55 ile bu şartı kazanacak kilo ve durumda duruyor. 8, 3, 4, yeriniz varsa 6. Dördüncü koşu şart 3, 2 yaşlı İngilizlerde yüksek AGF 3'e itirazım yok, kazanması normal sonuç olur. Bu atı ters bir at geçecektir. O da Bursa'dan, Antalya'dan şart birden gelmiş olan Maiden atı var 5. İyi orijinde arızalı gelmiştir. Arızalı da olsa adamlar getirip getirip yazıyorlar. Dışarıdan atları topluyorlar, getiriyorlar, burada koşuyorlar. Belki düzelmiştir, sıkıntısı falan yoktur. İyi bir koşu çıkartıp 3'e zor anlar yaşatabilir. Bu olmazsa da AGF 1 yani 3'ün rakipleri olacaklardır. AGF takip edeceğim. 5. koşu şart 2, şartlı 2, 10. Alır gider kafasına göre diyeceğim. 10 nolu safkan. Buralar böyle. Hazırsa kazanabilir. Değilse 5 kazanır. 15 bu iki atı handikap atı durumunda şart yarışlar olsa da koşar ve kazanır durumda kalmış 2 sürpriz yaparak geçebilir. Tabi normal koşularını yaparlarsa 15, 5, 10 birinin kazanması gerekir. AGF'ler doğru. Eksik koşarlarsa kalan grupta 2 Novzara derim bu grup için. 6. ve son koşu şart 19. Çok fazla bir at yok. Elazığ'da şart birini gördüğüm bir nolu safkan. Erkek safkan çıkmak isterlerse Ferit'le yarışı kazanırlar ve meydana veda ederler. Maiden Arapları, hele buranın Maiden Arapları zaten sıkıntılı. Herhangi bir at, aprantili falan fark etmiyor. Yamak sıfırla Maiden bırakılıyor arkadaşlara. Taramak gerekiyor. Burada bir Kaisbert var. 12'ye dikkat edin. Çok at yazıyorsanız. 2 AGF'si doğru bence. 3, 4, 6, 8 gibi atlara önceliği almanızı tavsiye edeceğim. Herhangi bir at sonrası zaten yani. Arap meydanları böyle. Normali birin kazanması ve meydana veda etmesi gerekiyor. Grupta gördüğüm tek şart 1'e yakın safkan ya da kaliteli at dediğimiz at. Diyarbakır'da bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.